Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Merhaba arkadaşlar, kutu açılımını izlediniz. Şimdi de kulaklığımızın ses testini ve mikrofon testini gerçekleştirelim ve taktığımızda oluşan hissiyatı size anlatmaya çalışayım. Kulaklığın duruşu bu şekilde. Yani pop filter olmadan böyle gözüküyor. Ama pop filter bence daha güzel ve daha temiz bir ses veriyor. Şu anda sesimi normalde kullandığım mikrofondan duyuyorsunuz. Şimdi ses testine geçelim. Ses testi için şöyle yapayım hemen. Windows'un kendi ses kaydetme uygulamasından kaydedeceğim sesi. Hiçbir şekilde seste bir oylama yapmayacağım. Buradan mikrofonumu Razer Barracuda X seçiyorum ve kaydımı başlatıyorum. Şu anda sesimi Razer Barracuda X'in sesinden duyuyorsunuz. Razer Barracuda'nın mikrofonundan duyuyorsunuz. Razer Barracuda X kardioid bir mikrofona sahip. Yani ses sadece benim ağzımdan geldiği kısımda yoğunlaşıyor. Şöyle göstereyim. Şu anda mikrofon en uzakta. Şu anda mikrofon en yakında. Ve çevresel sesleri almayı engelliyor. Nasıl engelliyor? Şöyle göstereyim hemen. Bunu ekrana ben koyarım. Kutusunun üzerinde bahsettiği gibi çevresel sesleri engelleyen kardioid bir yapıya sahip bu mikrofon. Hemen buradan bir tane müzik açalım. Şöyle şuradan telifsiz bir müziğe hemen açayım. Şuradan bakalım.
Arkadaşlar ben mikrofonu zaten yaklaşık 4 aydır 5 aydır falan kullanıyorum. Hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Basları çok güzel veriyor. Tizleri çok güzel veriyor. Adana'da yaşıyorum şu anda, zaten terliyorum. Çok sıcak. Sıcak olmasına rağmen uzun kullanımlarda dahi pedler beni hiç aşırı derecede terletmiyor. Hiç terletmiyor diyemem ama minimum düzeyde terletiyor. Ve hiçbir şekilde bir ağırlık, bir baskı hissetmiyorum. Zaten 250 gram ağırlığa sahip olan bir kulaklık. Onun haricinde üst taraftan kafa bandı hiçbir şekilde baskı yapmıyor. Hiçbir şekilde acı hissetmiyorsunuz. Var gibi yok gibi hiçbir şekilde. Zaten ben mikrofonu da kullanmıyorum. 4 ay oldu, 5 ay oldu. Çok memnunum. Ses performansı olsun, işte rahatlığı olsun, pedlerdeki o konfor olsun. Çok memnunum. Kesinlikle alıp kullanabilirsiniz. Zaten wireless değil, Bluetooth değil. Dongle'la bağlanıyor. Ara görüntülere zaten dongle'ı koyacağım. Dongle'la bağlanıyor ve 2.40 GHz'lik bir bağlantı hızına sahip. Hiçbir şekilde gecikme yapmıyor. Hiçbir şekilde gecikmiyor. Oyunlarda, FPS oyunları olsun, diğer oyunlarda olsun 7.1 desteği de var zaten mikrofonun kendisinden. Şimdi onu da göstereceğim hemen. Bahsetmişken gösterelim. Bir yazılımı var ve bu yazılım şöyle göstereyim. Buradan seçiyorsunuz ve 7.1 aç kapat diye burada gösteriyor. Çok güzel çalışıyor. Eğer yazılımsız kullanmak isterseniz buradan kapatabiliyorsunuz. Yazılımla kullanmak istiyorsanız açıyorsunuz. Ben yaklaşık 1-1,5-2 ay boyunca yazılımı indirmemiştim. Çünkü paket içeriğinden, kutu içeriğinden bir kod, bir kağıt gönderiyor dediler. Yani izlediğim videolarda öyleydi. Sonra biraz araştırdım. Araştırdıktan sonra burada bir tane seri numarası var kutunun üzerinde, alt tarafında. Seri numaranızı alıyorsunuz ve Razer'ın internet sitesine gidiyorsunuz. Oradan ürün kaydı yapıyorsunuz ve size mail olarak bu ürünün yazılım anahtarını, key'ini gönderiyorlar. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Razer gerçekten ürünlerini takip ediyor ve ürünlerini tam anlamıyla kullanılması için kullanıcılara kolaylık sağlıyor. Ve çok memnunum dediğim gibi. Şimdi biraz ara görüntülere geçelim. Ara görüntülerle sizleri baş başa bırakayım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Won't you let the light shine through?